Evet, Akbük'te fark yaratacak bir projenin tanıtım aşamasındayız. Sona yaklaşıldı burada. E, yedi bin dokuz yüz metrekarelik arsanın üzerine inşa edilmiş toplam yirmi iki adet bağımsız bölüm, yirmi iki adet lüks villa. Bu örnek villayı tanıtacağız size. Fiyatlarımız burada üç yüz elli bin avrodan başlıyor arkadaşlar. Denize üç yüz metre mesafede, ihtiyaç noktalarına yürüme mesafesinde, ulaşım derdi yok. Yolu gayet güzel, pırıl pırıl bir ev. E, ortak havuzlu, yukarıda hala çalışmalar devam ediyor. Drone görüntülerini ekleyeceğiz aynı zamanda. Şuradan da bir göster. Burada otomobil park alanımız. Hemen burada çok güzel geniş bir bahçe verandanız, üzeri güneş kırıcılarla kapatılmış. Şöyle bir göster bakalım. Ondan sonra buradan içeri giriş yapalım. Evet, evdeki malzemeler son derece kaliteli arkadaşlar. Firma zaten yıllardır kaliteden ödün vermeden piyasaya ürün çıkaran bir firma. Salon alanı, arkada ileride yemek ünitesi, komple içerideki mutfak dolapları, işte giyinme dolapları hepsi lake arkadaşlar. Her odada Samsung klima. Burası antre alanımız. Buradaki banyo lavabomuza bir bakalım. Evin ana girişi hemen buradan. Burada bir vestiyer alanımız merdiven altında. Böyle yukarıya doğru çıktığınızda sizi geniş, ferah ve aydınlık merdivenler karşılıyor. Üst katta üç tane yatak odamız, bir tane ebeveyn banyomuz, bir tane ortak kullanım banyo lavabomuz. Şuradan merdiven kovasını, şu çamaşır ünitesi alanını gösterelim. Evimiz alttan, yani yerden ısıtmalı. Burada çamaşır ünitesi, termosifon alanı, buraları deterjan alanları vesaire. Ortak kullanım banyo lavabomuz. Geldiğimizde burada iki yatak odamız. Odaların tamamında sabit giyinme dolapları bulunuyor. Dediğimiz gibi malzemelerin tamamı lake malzeme. Şu odayı şöyle gir göster. Evin kapı pencereleri, doğramaları Linea Rosso ve tüm kapı pencerelerde panjur bulunmakta. Burası ebeveyn banyolu yatak odamız. Banyosuna bir bakalım. Ve şu odayı şöyle şuradan da göster. Gelelim şu bahçe terasımıza çıkalım. Drone görüntülerini de ayrıca izleyeceksin. Sen şöyle geç. Beni göster. Arkadaşlar yirmi iki adet villa proje artık sona yaklaşıldı. Denize yürüme mesafesinde, plaja yürüme mesafesinde, marketler yürüme mesafesinde ilk villaya özel güzel bir uygun bir rakama bir villa vereceğiz. Onun için bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bizi takip etmeyi de ihmal etmeyin.